P K K'nın elebaşlarından terörist Mustafa Karasu, AK Parti ile M H P'yi yıkmalıyız, yoksa bizi yok edecekler dedi mi demedi mi? Elbette dedi. H D P'nin yasal olarak kurulmuş bir parti olmadığını söyledi mi, söylemedi mi? Pek tabii söyledi. P K K Zillet İttifakı'na destek veriyor mu? Hem de açık şekilde arkasında duruyor. Terör baronları gizlemeye ihtiyaç duymadan destek mesajlarını ardı arkasına paylaşıyor. P K K, Y P G, fetö, D H K P C, D H, Rum ve Ermeni diasporası AK Parti ile M H P'nin zaafını kolluyorlar mı? Evet, kolluyorlar. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine saldırıyorlar mı? Evet, bunu da yapıyorlar. Evvela şunu söylemek zorundayım ki Anayasa Mahkemesi'nin Halkın Demokrasi Partisi'nin talebiyle yirmi beş Ocak iki bin yirmi üç tarihinde kapatılma davasının seçim sonrasına bırakılmasını görüşecek olması adalet ilkeleriyle tamamıyla aykırıdır. Bu neyin görüşmesi, neyin arayışı, neyin hazırlığıdır? Anayasa Mahkemesi şehitlerimizin dökülen kanlarını da seçim sonrasına bırakmayı görüşecek midir? H D P kapatılmalıdır. Hem de vakit kaybetmeksizin bu bölücü ve terör yatağı kurutulmalı, hukuken defteri dürülmeli, kapısına kilit asılmalıdır. H D P'nin isteğiyle Anayasa Mahkemesi'nin davayı sulandırması doğru değildir. Dağda beli kırılan bölücü terör örgütünün mahkeme kapılarında tedavi edilme ayıp ve arayışından kesin kes vazgeçilmelidir. H D P'yi sözde Serdilhanların sonucu görenlerin zelil itirafları ortadayken Anayasa Mahkemesi'nin zamana oynama teşebbüsü terörün değirmenine su taşımaktır. Cumhur İttifakı'nı yıkmazlarsa yok olacaklarmış. Şunu bileydiniz. Ama yıkılan ve yok olan eli ve vicdanı kanlı hainlerden başkası olmayacaktır. P K K'lı Mustafa Karasu'yla diğer eylem yoldaşları mağaralarından başlarını çıkardıkları anda korktukları başlarına gelecek alayının akibeti şerefli güvenlik güçlerimizin namlusundan çıkacak kurşunlarla kütük gibi devrilmektedir. Biz bitmeyiz ama teröristleri ve bölücü canileri bitirmek, dalını budağını kesip parçalamak bizim tutulacak yeminimizdir. Millete, tarihe ve şehitlere namus borcumuzdur. Başaracağız. Türk milletini menü yapmak için kolları sıvayanları mahvı perişan edeceğiz.